Dalından salkım salkım toplanıyor, kasalara konulup yolculuğa başlıyor. Toplanan üzümler taş havuzlarda sıkılıyor ve şıra üretiliyor. Ardından şıra bakır kazanlarda odun ateşinde kaynatılıp pekmez elde ediliyor. Mardin yöresine özgü mezruna üzümünden pekmezin yanı sıra pestille, bademli ve cevizli sucuk yapılıyor. Uzun ve zorlu bir süreçle hazırlanan pekmezin yapımı 24 saati buluyor.
Saat 6'dan geliyoruz bağa, üzüm topluyoruz ailece. Eve götürüp pekmez yapacağız. Üzüm toplamamızla pekmez yapmamız da 24 saat zamanımızı alıyor.
Mardin'de mezruna üzümünün hasadı sonbaharın sonuna kadar sürecek.
Yağmur yağdığında üzüme daha çok tatlı oranı artıyor, tatlılık oranı artıyor.